Ne olacak dişleri çürüyen Hanefilerin hali? Ne yazık ki geniş halk kitleleri mezheplerin gerçek yüzünü ve bu yapının Kur'an'la çeliştiğini bilmeden mezhebe tabi olmakta, dini Kur'an yerine mezheplerin izahlarına göre yazılmış ilmihal kitaplarından öğrenmektedirler. Türkiye'de halkın büyük bir kesimi Hanefi mezhebinden olduğunu söylemektedir. Fakat büyük bir kesimi Hanefi olan halkın büyük bir kısmı mezheplerinin dişlere dolgu yapmayı yasaklayan izahını bilmediklerinden dişlerini doldurtmakta ve kaplatmaktadır. Böylece boy abdestleri ve dolayısıyla namazları takip ettikleri Hanefilik mezhebine göre geçersizdir. Kitlelerin önüne ya Sunni olursun, Hanefi mezhebine uyarsın ya da Şii, Alevi gibi sapık bir mezhepten olursun şeklinde klişe laf ve korkutmalarla mezhepçilik adeta bir milliyetçilik, ırkçılık şekline dönüştürülüp sunulmuştur. Sunni olmamak adeta kafir olmakla eşdeğer gösterilmiş, bu fikrin her alternatifi de sapık ilan edilmiştir. Şiilik ve Alevilikte de durum farklı değildir. Onlar da aynı şekilde ırkçılığa dönüştürülmüş mezhep taassuplarıyla Sunniliğe aynı şekilde yaklaşmaktadırlar. Bu kitlelerin görmezlikten geldiği ve halkın bilmesi gereken alternatif, Kur'an'ın dinin tek kaynağı olarak ele alınıp tüm bu mezheplerin inkar edilmesi ve dinin yalnız Kur'an'a dayandırılarak anlaşılması ve yaşanmasıdır. Mezheplerin kurucuları, Kur'an'ı ve hadisleri kendilerine göre yorumlayıp, diledikleri hadisleri veya ayetleri seçtikleri, dinin serbest bıraktığı konularda rey ve içtihat adıyla hüküm oluşturdukları için, aslında adeta Kur'an'ın da hadislerin de üzerinde bir yetkiyle hareket ettiler. Bu yetkiyi kullanışlarından bizim gibi sadece Kur'an'ı yeterli görenler değil, mezhep imamlarından sonra yaşayan ve bizim her fırsatta eleştirdiğimiz hadis imamları bile rahatsız olup mezhep kurucularına çok şiddetli eleştiriler getirdiler. Eleştirilerin odaklandığı en önemli noktalardan biri, mezhepçilerin kendi görüşlerini, yani reylerini, kimi konularda hadisin önünde tutmalarıydı. Hatta bazı hadisçiler, ehli rey fakihleri diye çağırdıkları mezhepçileri, kendi reylerine uygun hadisler uydurmakla eleştirdiler. En meşhur hadisçi Buhari'nin en büyük mezhebin kurucusu Hanefi'yi eleştirmesi ve güvenilmez ilan etmesi, hadisçilerin bile bazı mezhepçileri beğenmediğinin en dikkat çekici örneğidir. Sonuç olarak bugün İslam olarak sunulan Kur'an'ın anlattığı İslam olmadığı gibi, aslında uydurmalarla dolu hadisler bile değildir. Bugün uyulan İslam, mezhep imamlarının kurduğu ve kendi kafalarına göre tüm bu kaynakları değerlendirdikleri İslam'dır. Mezheplerin kurulduğu dönemde ne Buhari ne de Müslim hadis kitaplarını yazmışlardı. Hadisler sahih, zayıf ve hasen şeklinde ayrımlara da mezhepler oluşturulduğu zaman tabi değillerdi. Yani mezhepler birçok uydurmayla dolu olan fakat en doğru hadis çalışmaları olduğu iddia edilen Kütüb-ü Sitte yani altı meşhur hadis kitabı ortada yokken oluşturuldu.
Kısaca söylemek gerekirse, mezheplerin izahlarında uydurmaların yüzdesi birçok hadis kitabının çok çok üstündedir. Oysa ne yazık ki halkın önemli bir kesimi tüm bunlardan habersiz, kendi mezheplerini İslam'a eşit saymakta ve bu yapıların Kur'an'la çelişkilerinden habersiz bulunmaktadırlar. Kur'an'da dinimiz açıklanmış ve birçok husus açıklanmayarak serbest bırakılmıştır. Mezheplerse dinin serbest bıraktığı her detayı haşa açıklanması unutulmuş gibi açıklayıp dini birçok durumla, hatta insanın yaratılışıyla çelişir hale getirmişlerdir. İslam'ın Kur'an dışı kaynaklarından biri olarak icma gösterilmektedir. İcma, ehli sünnet yaklaşımı savunanlarca tüm alimlerin bir konudaki ittifakı, yani ortak görüşü olarak açıklanır. Ehli sünnetin kendi içindeki mezheplerde icmanın bazı konularda varlığı doğru olsa da, İslam tarihini baz alırsak Kur'an'da geçmeyen ama icma edilmiş hiçbir konu kalmaz. Kur'an'a hangi konuda ilave yapılmaya veya Kur'an'a aykırı bir izah getirilmeye kalkışılmışsa, tarih içinde o izaha muhalefet olmuştur. Örneğin hayızlı kadının namaz kılamayacağında, kadının devlet başkanı olamayacağında, zina yapan evlilerin taşlanarak öldürülmesinde ehli sünnetin tüm mezhepleri görüş birliğindedir. Yani icma halindedir. Fakat bu ehli sünnetin kendi içindeki görüş birliğidir. Örneğin hariciler hayızlı kadının namaz kılması gerektiğini, kadının devlet başkanı olabileceğini, zina etmenin cezasının taşlanarak öldürülmek olmadığını İslam'ın ilk asrında söylemişlerdir. Bu da bize Kur'an'da geçmeyen hususların nasıl güvenilmez, çelişkili olduğunu ve dolayısıyla Kur'an'ın tek ve güvenilir kaynak olduğunu bir de bu açıdan göstermektedir. Sırf Kur'an'dan dini anlamak yöntem olarak benimsenmediği sürece din adına birbirinden farklı mezheplerin ortaya çıkması kaçınılmaz sonuç olmaktadır. Bu mezheplerin görüşleri, helalleri, haramları farklı olduğu için bunların Kur'an'ın anlattığı İslam'a karşı çıkışları bir birlik oluşturamaz. Çünkü her biri Kur'an'dan sapmışlık konusunda bir olsa da vardıkları sonuçlar açısından farklı oldukları için kendi aralarında birlik sayılamazlar. Bu yüzden her ne kadar bazıları Sünnilik gibi başlıklarla bu mezhepleri bir potada gösterme çabasındaysalar da, birazdan sunacağımız tablolardan göreceğiniz gibi her biri birçok hususta birbirinden farklıdır. Bu yüzden bu mezheplerin arasındaki birlik ancak hayali bir birliktir, yutturmacadır. Her birinin helali de haramı da apayrıdır.